Sevgili öğrencilerim, merhaba. Bu videoda sekizinci sınıf dördüncü ünite olan madde ve endüstri konusunun maddenin ısı ile etkileşimi bölümünün ikinci videosunu çekmekteyim. Öncelikle birinci videoyu izledikten sonra bu videodaki maddenin halleri ve ısı alışverişini izleyebilirsin. Haydi başlayalım. Maddenin halleri ve ısı alışverişi diyelim bakalım. Maddelerin ısı alarak veya ısı vererek fiziksel hallerindeki değişime hal değişimi ismini vereceğiz. Hal değişimlerinin hepsi fiziksel bir değişmedir diyeceğiz. Maddenin iç yapısında bir değişme olmaz diyoruz. Sadece moleküller arası çekim kuvveti artar veya azalır diyeceğiz. Hal değişimleri daha önceki senelerde görmüştük zaten. Katı bir halden sıvı hale geçmeye erime, sıvı halden gaz hale geçmeye buharlaşma diyorduk. Bunların tam tersi yönünde ilerlersek gaz halden sıvı hale geçmeye yoğuşma ya da yoğunlaşma, sıvı halden katı hale geçmeye ise donma diyorduk. Gaz halden direkt eğer katı hale geçiyorsak buna kırağılaşma, katı halden direkt gaz haline geçiyorsak buna da süblimleşme diyeceğiz. Şu şekilde bir gösterimi var. Şöyle üçgen şeklinde de gösteriliyor. Katı, sıvı, gaz şeklinde. Katı halden gaz haline direkt geçmeye süblimleşme, gaz halinden katı hale direkt geçmeye kırağılaşma diyoruz. Sıvı halden katı hale geçmeye donma, katı halden sıvı hale geçmeye erime, sıvı halden gaz hale geçmeye buharlaşma, gaz halden sıvı hale geçmeye yoğunlaşma diyoruz. Bu üçgen şeklinde katı sıvı gazın yerleri değişebilir. Burada dikkat edeceğiniz şey okun yönü. Nereden geliyor? Yani maddenin hangi halinden geliyor? Hangi haline gidiyor? Ona göre yorum yapabilirsiniz. Gelelim erime sıcaklığına. Katı bir maddenin ısı alarak sıvı hale geçmesine erime demiştik. Maddeler erirken molekülleri arasındaki çekim kuvveti azalır. Çünkü katı tanecikleri birbirine çok yakındır. Sıvı tanecikleri katı taneciklerine göre birbirine uzaktır. Bu yüzden katıdan sıvıya geçerken maddenin tanecikleri arasındaki mesafe artar. Yani çekim kuvveti azalır. Isı alan bir katının erimeye başladığı ilk sıcaklığa erime noktası, ya da erime sıcaklığı diyoruz. Mesela eksi beşte bir buzum var. Eksi dört, eksi üç, eksi bir, sıfır oldu. sıfır olduğu anda buzda erime görülür. İşte bu sıfır derece sıcaklığı buzun erime sıcaklığıdır diyoruz. Madde erime sıcaklığına geldiğinde tamamen sıvı hale gelene kadar sıcaklık sabit kalır. Yani bir kilo buzum var. bir kilo buzun erime sıcaklığı olan sıfır dereceye geldi. bir kilo buzun tamamı eriyene kadar sıcaklık sıfır derecede sabit kalır diyeceğiz. Erime ısısı ise erime sıcaklığındaki bir gram katının bir gram sıvı hale geçmesi için gerekli ısı miktarına. Burada verilecek ısı. Yani ben bir gram buzu bir gram su haline dönüştürmek için üç yüz otuz dört jüllük bir enerji vermem gerekiyor. Burada bahsettiğim şey ısı, buna dikkat edelim. Donma sıcaklığına bakalım. Sıvı bir maddenin ısı vererek katı hale geçmesine donma denir. Maddeler donarken çekim artar. Çünkü sıvı maddenin tanecikleri arasındaki boşluk katı maddeye göre fazladır. Sıvıdan katıya geçtiğimde tanecikler arası boşluk azaldığı için çekim artar diyoruz. Maddenin donmaya başladığı sıcaklığa donma sıcaklığı ya da donma noktası denir diyeceğiz. Mesela sofra tuzu sekiz yüz sekizde donuyormuş. Su sıfır santigrat derecede donuyormuş. bir gram sıvı maddenin bir gram saf katı hale geçmesi için dışarıya verdiği ısıya donma ısısı diyorum. Mesela bir gram demirin, sıvı demirin bir gram katı demir olabilmesi için yüz on yedi jüllük enerjiyi dışarıya vermesi gerekir. İşte buna biz donma ısısı diyeceğiz. Şimdi erime sıcaklığı donma sıcaklığına eşittir aynı madde için. Erime ısısı donma ısısına eşittir diyoruz. Isı ve sıcaklık kavramlarını karıştırmayalım. Buzun erime noktası sıfırdır. Suyun donma noktası sıfırdır. Sıvı demirin donma noktası bin beş yüz otuz beştir. Katı demirin erime noktası bin beş yüz otuz beştir diyoruz. Erime ve donma noktaları dikkat ederseniz birbirine eşit. Kaynama sıcaklığı sıvı bir maddenin ısı alarak gaz haline geçmesine buharlaşma diyoruz. Hatırlarsanız buharlaşma her sıcaklıkta oluyordu. Ama maddenin her yerinden buharlaşma olması olayına kaynama diyoruz. Ve kaynama belirli bir sıcaklıkta oluyordu. Isı alan maddenin kaynamaya başladığı ilk sıcaklığa kaynama sıcaklığı diyoruz.
Sıvı madde tamamen gaz olana kadar kaynama sıcaklığı değişmez. Mesela su yüz derecede kaynar. bir litre su tamamen gaz olana kadar yüz dereceden başka noktaya sıcaklık gitmez diyoruz. Şu şekilde kaynama noktaları bazı maddelerin diyeceğiz. Buharlaşma ısısı bir gram sıvı maddenin bir gram saf gaz madde haline geçmesi için aldığı ısı miktarına buharlaşma ısısı diyoruz. Her madde için farklıdır. Bu şu demek. bir gram sıvı alkolüm var. bir gram gaz alkol elde etmek istiyorum. Onun için sıvı alkole vermem gereken ısı sekiz yüz elli dört jüldür diyeceğiz. Buharlaşma ısısı ve kaynama noktalarını tek bir tabloda vermiş. Yoğunlaşma sıcaklığı ya da yoğunlaşma noktası, gaz bir maddenin dışarıya ısı vererek sıvı hale geçmesine yoğunlaşma diyoruz. İşte tam gaz maddenin ilk kez sıvı halinin görülmeye başladığı sıcaklığa yoğunlaşma sıcaklığı diyeceğiz. Yoğunlaşma bitene kadar sıcaklık değişmez. Ne kadar gaz maddem varsa tamamı sıvıya dönene kadar sıcaklık asla ve asla değişmez diyoruz. Yoğunlaşma ısısına gelirsek, yoğunlaşma sıcaklığındaki bir gram gaz maddenin bir gram saf sıvı maddeye geçmesi için aldığı ısıya yoğunlaşma ısısı denir diyoruz. Her madde için farklıdır diyeceğiz. Kaynama sıcaklığıyla yoğunlaşma sıcaklığı birbirine eşit. Buharlaşma ısısıyla yoğunlaşma ısısı da birbirine eşittir diyoruz. Saf bir maddenin sıcaklığı hal değiştirme sıcaklığına ulaştığında sabit kalır. Mesela katı madde erimedeyken sıcaklık sabittir. Sıvı madde donuyorken ya da sıvı madde kaynıyorken sıcaklık sabittir. Gaz madde yoğunlaşırken sıcaklığı sabittir. Bunlara dikkat edin. Birazdan ısınma soğuma grafiklerine geçeceğiz. O grafiklerde sabit olan yerler hal değiştirmenin olduğu yerlerdir diyoruz. Evet, ısınma soğuma eğrileri ya da diğer bir adıyla hal değişim grafikleri. Şöyle başlayalım. Bu herhangi bir maddenin hal değişim grafiği. Şimdi baktığımız zaman madde eksi derecelerden başlamış. Önce şunu söyleyeyim. Dikey sütun sıcaklık, yatayda ise zamanı vermiş. Şimdi madde ısı almaya başlamış eksi derecelerden. Dikkat ederseniz ilk kez sabit olduğu nokta burası. Bu bir katı madde ise eğer, işte burası erime noktası.
Erime noktası. Şuradan itibaren artık madde erimeye başlamış. Burada erime gerçekleşiyor. Şurada madde tamamen sıvılaşmış ve sıvı olarak yoluna devam etmiş. Şurası ilk kez buharın oluştuğu yer, yani kaynama noktası. İlk kez kaynamanın olduğu yer burası. Şuradaki tüm sabit kalan süre boyunca madde kaynamaya devam etmiş. Burada ise yoluna gaz olarak devam etmiş diyoruz. Şöyle bakalım. Burada mesela suyun hal değişim grafiğini vermiş. Eksi on beş derecedeki bir buzu almış. Buz ısı almaya başlamış, başlamış, başlamış. İlk kez suyun görüldüğü bu B noktası erime noktasıdır. Erime boyunca sıcaklık sabit kalmış. Tüm buz eridikten sonra sıcaklık artmaya devam etmiş. Ta ki nereye kadar? yüz dereceye kadar. Çünkü yüz derece su için kaynama noktası. D noktasında kaynama noktası diyoruz. İlk kez kaynamaya başlamış. Tüm su buhar olana kadar sıcaklık sabit kalmış. Sonrasında sıcaklık tekrar artmaya devam etmiş diyoruz. Şu şekilde birinci A ile B arasında katı haldedir. Burada buz ve su karışıktır çünkü burada erime olur. Burada tamamen su şeklindedir. Ç ve D arasında su ile su buharı arasında gelip gider. Çünkü burada artık kaynama başlamıştır. D ile E arasında ise tamamen su buharı şeklindedir diyoruz. Gelelim soğuma eğrisine. Soğuma eğrisi ise daha yüksek sıcaklıklardan başlar. Daha yüksek sıcaklıkta gazdır. Gaz soğumaya başlar, soğur soğur. İlk sıvının oluştuğu yer yoğunlaşma noktasıdır. Yoğunlaşma süresince sıcaklık sabit kalır. Gaz tamamen sıvı olana kadar sıcaklık sabit kalır. Tamamen sıvı olduğunda sıcaklık yeniden düşmeye başlar. İlk katının görüldüğü an donma noktasıdır. Donma boyunca tüm sıvı katılaşana kadar sıcaklık sabit kalır. Sonrasında sıcaklık tekrardan tüm sıvı katılaşınca düşmeye başlar diyoruz. Soğuma eğrisi dikkat ederseniz aşağı doğru, ısınma eğrisi dikkat ederseniz yukarıya doğru diyeceğiz. Şu şekilde soğuma eğrisinde D ile E arasında su buharı şeklinde. Yoğunlaşmanın olduğu yerde su ve su buharı var. Yoğunlaşmanın hepsi bittiğinde tamamen su. Donmanın olduğu yerde buz ve su var. Donmanın bittiği yerde tamamen buz diyoruz. Şimdi burası önemli, dikkatli dinleyelim. Saf maddeler doğada en fazla üç farklı fiziksel halde bulunabilir.
Eğer üç farklı fiziksel hal varsa iki tane hal değişimi vardır. Bir ısınma grafiğine baktın. İki kez sabit kalmışsa madde başlangıçta katıdır. Bir ısınma grafiğinde bir kez sabit kalma varsa başlangıçtaki madde sıvıdır diyoruz. Saf bir maddenin soğuma grafiğine baktın. İki kez sabit kalmışsa başlangıçtaki madde gazdır. Eğer bir kez sabit kalmışsa başlangıçtaki madde sıvıdır diyeceğiz. Şöyle örnek verelim. Gaz haliyle başlamış. Bakın bu bir soğuma grafiği. Bir, iki kere hal değişimi olmuş. O zaman gaz haliyle başladığında iki hal değişimi. Sıvı haliyle başlarsa, soğuma grafiği için konuşuyorum. Sıvı halle başlarsa, sıvı halle şurada başlıyor. O zaman bir tane hal değişimi oluyor. Isınma grafiği için bakalım. Eğer katı halle başlarsa bir, iki hal değişimi oluyor. Eğer sıvı halle başlarsa tek hal değişimi oluyor diyoruz. Ve şunu söyleyelim. Saf maddelerin hal değişimi sırasında sıcaklık değişmez. Şu şekilde sabit kalır. Eğer şöyle bir grafik elde ediyorsanız, hal değişiminde bir sıcaklık değişimi varsa bu saf madde değildir. Mesela su yüz derecede kaynar ama suyun içerisine siz tuz atarsanız suyun saflığını bozmuş olursunuz. Bu da sıcaklık değerini otomatikmen etkiler diyoruz. Grafiklerde buna dikkat edin. Günlük yaşamdan hal değişimi örneklerine bakalım. Bir madde erirken ya da buharlaşırken çevreden ısı alır. Örneğin eriyen kar çevresinden ısı alır. Bu yüzden karın erimesi sırasında hava soğuktur. Kolonya buharlaşırken ısı alır. Bu yüzden elinize kolonya döktüğünüzde eliniz serinler. Denizden çıkarız ya da terleriz. Bu durumda üstümüzde su vardır. Bu su damlacıkları vücudumuzdan ısıyı aldığı için denizden ilk çıktığımızda veya terledikten sonra durduğumuzda üşümeye başlarız diyoruz. Toprak testilerin gözenekli yapıdan çıkan su buharlaşır. Buharlaşırken ısı alır. Bu yüzden testideki su soğuk olur diyoruz. Ateşlenince alnımıza ıslak bir bez koyarız. Bu bezin amacı şudur. Bez alnımızdan ısı alarak suyun buharlaşmasını sağlar. Böylelikle ateşimiz düşer diyeceğiz. Karpuzu kesip güneş ışığında bekletince karpuz suyu buharlaşırken karpuzun soğumasını sağlar diyoruz. Donarken ya da yoğunlaşırken çevresine ısı verir. Kışın çok soğuk havalarda meyve ve sebzelerin donmaması için büyük depolara su koyulur. Neden su koyulur? Bu su kovaları donarken ortama ısı verir. Bu verdiği ısı sayesinde meyve ve sebzelerin donmasını engeller.
Kar yağarken bir yoğunlaşma olayıdır karın yağması. Çevreye ısı verir. Zaten şöyle bir tezatlık vardır. Kar yağarken hava normaldir. Kar erimeye başladığında ise hava soğumaya başlar. Yaz günlerinde ya da sıcakta bunu çok yaşamışsınızdır. Dolaptan bir su çıkarırsınız. Etrafında şu şekilde buharın oluştuğunu görürsünüz. Bunun mantığı şudur. Havadaki su buharı soğuk olan bu bardağın yüzeyine çarparak yoğunlaşır. Bu yoğunlaşma sonucunda su damlacıkları oluşur diyoruz. Isı alışverişi ve hal değişiminden yararlanarak yapılan teknolojik araçlardan biri de klimalardır. Klimalarda ısıtıcı ve soğutucu etkisiyle havanın ısıtılmasını ve soğumasını sağlar diyeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolardan haberdar olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.